Baphomet. Bu ismi duyduğunuzda zihninizde ne canlanıyor? Şöyle bir gözlerinizi kapatın. Belki de aklınıza ilk gelen şey, korku filmlerinden fırlamış, keçi başlı, devasa kanatlı, karanlık bir idol. Öyle değil mi? Ya da belki de tarihin o tozlu sayfalarında kalmış, gizli bir tarikatın gecenin bir yarısı tuhaf ayinlerde taptığı esrarengiz bir varlık veya daha kestirmeden mutlak kötülüğün ta kendisi. İşte bu imajlar, popüler kültürün zihnimize adeta kazıdığı çok güçlü ama bir o kadar da eksik resimler. Bu analizde işte tam da bu resmin arkasına bakacağız. O buzdağının görünmeyen, çok daha derin ve karmaşık kısmını keşfedeceğiz. Baphomet sembolünün tam 700 yıllık akıl almaz yolculuğuna hep birlikte tanıklık edeceğiz. Her şeyin nasıl basit bir siyasi iftirayla başladığını, yüzyıllar sonra nasıl bambaşka bir şeye, derin bir felsefi bilgeliğin sembolüne dönüştüğünü ve en sonunda günümüzde bir isyan ikonuna evrildiğini, gelin adım adım, katman katman inceleyelim. Baphomet Yeminlileri. Bu ifade kulağa nasıl geliyor? Oldukça gizemli, hatta biraz da ürkütücü değil mi? Sanki bir romandan fırlamış, dünyayı gölgelerden yöneten kadim bir örgütün adı gibi. Ama durun, hemen en baştan bir şeyi netleştirelim. Bu isim öyle köklü bir geçmişe sahip, gerçek, küresel bir organizasyonu tanımlamıyor. Yapılan araştırmalar bize gösteriyor ki bu ifade büyük olasılıkla modern çağın bir ürünü. Yani popüler kültürde veya kurgusal anlatıların içinde doğmuş bir kavram. Tarihsel kayıtlara baktığımızda böyle bir örgüte rastlamıyoruz. Yani bu gerçek bir tarikattan ziyade bir adanmışlık fikrini, Baphomet sembolü etrafında toplanma arzusunu temsil eden modern bir kavram. Peki bu fikir nereden çıktı? Bu sembolün kendisi nasıl doğdu? İşte her şey tam 700 yıl önce Avrupa tarihinin en kanlı ve en acımaz komplolarından biriyle başladı.
Evet, hikayemizin ilk perdesi için zamanda şöyle bir geriye gidiyoruz. 14. yüzyılın başlarına, güç, para ve inancın tehlikeli bir şekilde iç içe geçtiği o çalkantılı döneme. Sahnede tarihin gördüğü en zengin, en güçlü askeri tarikatlardan biri var: Tapınak Şövalyeleri. Ve biz onların akıl almaz düşüşüne tanıklık edeceğiz. Baphomet mitinin doğduğu yer işte tam olarak burası. Bir mahkeme salonunun karanlığı ve işkence odalarından gelen yankılar.
Her şey o kadar hızlı ve o kadar acımasızca oldu ki düşünsenize 13 Ekim 1307 bir cuma günü. O günden sonra Uğursuz Cuma olarak anılacak o gün. Avrupa'nın ilk uluslararası bankacıları sayılabilecek, krallara borç veren, devasa topraklara sahip, 200 yıldır kutsal topraklarda savaşmış efsanevi tapınak şövalyeleri. Fransa Kralı 4. Philip'in gizli bir emriyle tek bir gecede bütün Fransa'da tutuklandılar.
Bu, o zamana dek eşi benzeri görülmemiş bir operasyondu. Yıllar süren baskılar, sistematik işkenceler, göstermelik yargılamalar ve en sonunda 1314'te tarikatın son büyük üstadı Jacques de Molay'ın Paris'te Notre Dame Katedrali'nin tam karşısında diri diri yakılmasıyla bu efsanevi tarikat tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Peki ama neden? Bu kadar güçlü bir örgüt nasıl bir anda yok edilebildi? Cevap aslında çok basit. Para. Ve o parayı alabilmek için de mükemmel bir bahaneye ihtiyaç vardı.
İşte komplonun kilit noktası, o mükemmel bahane tam olarak bu. Resmi suçlama neydi biliyor musunuz? Sapkınlık. İddiaya göre tapınakçılar tarikata kabul törenlerinde İsa'yı inkar ediyor, haçın üzerine tükürüyor ve en önemlisi Baphomet adını verdikleri gizemli sakallı bir idole tapıyorlardı. Fakat modern tarihçilerin neredeyse hepsi bu suçlamaların ardında yatan asıl sebebin son derece dünyevi ve siyasi olduğu konusunda hemfikir. Kral yakışıklı Philip tapınakçılara fena halde borçluydu ve krallığın kasası da tam tıkırdı. Gözünü tarikatın o dillere destan servetine dikmişti. Sapkınlık suçlaması hem bu borçlardan bir kalemde kurtulmak hem de tarikatın bütün mal varlığına el koymak için kusursuz, meşru bir bahaneydi. O dönemde birini sapkınlıkla suçlamak bugünün terörizm suçlaması kadar etkiliydi. Sizi anında toplum dışına itiyor, tüm haklarınızı elinizden alıyordu.
İşin en ilginç tarafı da şu ki, Engizisyon'un o acımasız işkenceleri altında sorgulanan şövalyeler itiraf etmeye başladığında, peki bu Baphomet neye benziyordu sorusuna verilen cevaplar tam bir kaosa dönüştü. Mahkeme kayıtları bu çelişkilerle dolu. Bakın, kimi üç yüzlü bir kafadan bahsediyor, bir başkası çıkıyor, hayır, sakallı tek bir başlı diyor. Başka bir itirafta kediye benzeyen bir figürden, hatta bazıları altın yaldızlı bir heykelden, kimileri ise basit bir tahta parçasından veya duvara yansıtılan bir gölgeden söz ediyor. Bu tutarsızlık aslında ortada tapınılan gerçek bir kült objesi olmadığını, itirafların akıl almaz işkencelerle zorla alındığını ve Baphomet'in suçlayıcıların kafasında yarattığı bir kurgu olduğunu gösteren en güçlü kanıtlardan biri. Herkes o dayanılmaz acıyı durdurmak için sorgucunun duymak istediği şeyi bir şekilde uyduruyordu. Peki bu garip Baphomet ismi nereden geliyor? En yaygın kabul gören ve en mantıklı görünen teori bu kelimenin aslında İslam peygamberi Muhammed'in isminin o dönemin eski Fransızcasında yanlış telaffuz edilmiş veya kasten çarpıtılmış hali olan Mahomet'ten türediği yönünde. Bir an için düşünün, tapınakçılar Haçlı seferleri sırasında Doğu'da uzun yıllar geçirmişlerdi. Evet, Müslümanlarla savaşmışlardı ama aynı zamanda ticaret yapmışlar, kültürel etkileşime girmişlerdi. Onları sapkın ve hain ilan etmek için düşmanla işbirliği yapıyorlar, hatta onların peygamberine tapıyorlar. İftirasını atmak, o dönemin Hristiyan Avrupa'sının siyasi iklimi için hayal edilebilecek en etkili karalama kampanyasıydı. Yani Baphomet gerçek bir varlık değil, düşmanı yok etmek için tasarlanmış siyasi bir silahtı.
Şimdi zamanda dev bir sıçrama yapıyoruz. Yaklaşık 500 yıl ileriye atlıyoruz. Tapınakçı komplosuyla birlikte tarihin karanlık dehlizlerinde unutulup gitmiş olan bu isim 19. yüzyılda aydınlanma sonrası Avrupa'nın gizli ilimlere, ezoterizme, kaybolup bilgelik arayışına duyduğu o büyük ilgiyle birlikte bambaşka bir anlam ve yepyeni bir imajla yeniden tarih sahnesine çıkıyor.
Ve karşınızda bu inanılmaz dönüşümün mimarı Eliphas Lévi. Asıl adı Alphonse Louis Constant olan bu 19. yüzyıl Fransız okültisti, büyü ve ezoterizm üzerine yazdığı kitaplarla tanınan bir isimdi. İşte LaVey, Baphomet'i bir iftira aracı ve karanlık bir idol olmaktan tamamen çıkarıp onu karmaşık, derin bir felsefi sembole dönüştürdü. O Baphomet'i bir şeytan olarak görmüyordu, tam tersine evrenin temelindeki zıtlıkların birliğini, evrensel dengeyi ve ezoterik bilgeliği temsil eden alegorik bir figür olarak yeniden yorumladı. Yani onun için Baphomet iyi ya da kötü değildi. Her şeyin toplamı bütünün kendisiydi.
LaVey'nin bugün bildiğimiz o meşhur Baphomet çizimi var ya, aslında o bir canavar tasviri değil, derin bir felsefi diyagram. Gelin şu parçaları birleştirelim, ne demek istediğini anlayalım. İlk olarak hem kadın göğüslerine hem de kasıklarındaki fallik bir sembol olan Hermes'in asasına sahip. Bu, dişil ve eril prensiplerin, yani evrendeki her şeyi oluşturan zıt güçlerin mükemmel birliğini, uyumunu simgeliyor. İkinci olarak kollarına bakın. Birinde Latince solve, çöz, diğerinde coagula, birleştir yazar. Bu, simyanın temel ilkesidir. Her şeyin önce temel bileşenlerine ayrıldığını, sonra daha yüksek bir seviyede yeniden birleştiğini anlatır. Yani evrensel yaratım ve yıkım döngüsünü temsil eder. Üçüncüsü, boynuzların arasındaki o meşale. O, aydınlanmayı, dogmaların ötesindeki saf aklı ve gnozisi yani sezgisel içsel bilgiyi temsil eder. Ve son olarak keçi başı ve insan gövdesi, bu da içimizdeki hayvani dünyevi doğamız ile ruhsal ilahi potansiyelimizin ayrılmaz bir bütün olduğunu gösterir. Gördüğünüz gibi bu korkulacak bir canavar değil, tam bir denge ve bütünlük sembolü.
Ve hikaye burada bitmiyor tabii ki. Buradan da 20. yüzyılın ikinci yarısına, 1960'ların o meşhur karşı kültür hareketlerinin tam ortasına geçelim. Bu felsefi ve karmaşık sembolün nasıl bir kez daha dönüştüğünü ve bu sefer modern satanizmin popüler yüzü haline geldiğini görelim.
Yıl 1966. Cinsel devrimin, otorite karşıtı hareketlerin zirve yaptığı bir dönem. Tam da bu atmosferde bir şovmen ve provokatör olan Anton LaVey, Şeytan Kilisesi'ni kurdu. LaVey, Levi'nin o meşhur çiziminden esinlenerek ters bir pentagram içine yerleştirilmiş keçi başını, yani bugün Baphomet mührü olarak bildiğimiz sembolü, kurduğu kilisenin resmi amblemi olarak seçti. İşte bu hamle Baphomet'i popüler kültürde kalıcı olarak ve neredeyse geri döndürülemez bir şekilde satanizm ile ilişkilendirdi. Ancak LaVey'in yorumu LaVey'nin o derin felsefesinden çok farklı, hatta ona taban tabana zıttı.
İşte en can alıcı nokta, anlamın tamamen ters yüz olduğu an tam olarak burası. LaVey için Baphomet evrensel bir dengeydi, ruhani bir aydınlanmaydı, zıtlıkların uyumuydu, yani soyut bir semboldü. Şeytan kilisesi içinse tam tersi bir anlama büründü. Onlar için Baphomet, bedenselliğin, dünyevi zevklerin, dogmalardan arınmış katı bir bireyciliğin ve yerleşik dini ve sosyal otoriteye karşı isyanın sembolü oldu. LaVey'in satanizmi, şeytana tapan bir inanç değildi aslında, daha çok insanın kendi tanrısı olduğu ateistik bir felsefeydi. Ve bu felsefede LaVey'nin o ruhani denge fikrinin yerini maddeyi, bedeni ve bu dünyadaki varoluşu yücelten kışkırtıcı bir isyan aldı. Ve nihayet geldik günümüze. Artık bu sembolün zengin ve katmanlı tarihinin, modern medyanın, özellikle de sinema ve müzik endüstrisinin yarattığı o basitleştirilmiş tasviriyle nasıl taban tabana çeliştiğini görme zamanı. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Ağır metal müzik gruplarının albüm kapaklarında, korku filmlerinde veya video oyunlarında Baphomet genellikle kan döken, kaos isteyen, mutlak kötülüğü temsil eden tek boyutlu bir kötü karaktere, bir canavara indirgeniyor. Oysa tarihsel ve felsefik kökenlerine baktığımızda ne görüyoruz? Kendini tanıma, aydınlanma, evrensel denge veya kurulu düzene meydan okuma gibi çok daha karmaşık ve nüanslı fikirleri temsil ettiğini görüyoruz. Popüler kültür, reyting ve şok değeri için bu entelektüel derinliği ve tarihsel bağlamı tamamen göz ardı ediyor ve sembolün sadece en kışkırtıcı, en kolay satılabilir versiyonunu alıp kullanıyor.
Sonuç olarak Baphomet'in bu 700 yıllık hikayesi, sembollerin ne kadar akışkan, ne kadar güçlü ve ne kadar değişken olabileceğinin mükemmel bir kanıtı. Bir siyasi karalama kampanyasıyla adeta bir hiçlikten doğdu, bir filozofun zihninde derin bir denge sembolüne dönüştü ve son olarak modern bir isyan ikonuna evrildi. Peki tüm bu yolculuktan sonra sizce Baphomet nedir? Korkulması gereken doğaüstü bir varlık mı? Yoksa tarih boyunca farklı grupların kendi korkularını, umutlarını, felsefelerini ve isyanlarını üzerine yansıttığı boş bir tuval mi? Belki de Baphomet en nihayetinde kendi içimizdeki zıtlıkları, kendi aydınlık ve karanlığımızı, düzen ve kaosumuzu bir arada tutma çabamızı yansıtan bir aynadan başka bir şey değildir. Bu soru sanırım üzerine düşünmeye değer.